Evet, 6. soruda çocuklar bir yerde dikkat etmemişim. Çeşitli basit makineler kullandık. Bileşik makine düzeneğimizde eğik düzlem üzerinde bulunan yükü yukarı taşımak için F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Yanlış okumuşum ben B şıkkında. Burada baktığımız zaman R kolunun boyu uzatılırsa azalır. Bu ifade doğruydu. Ne dedik? Çünkü çıkrık kolu artarsa kuvvetim küçülecek. Bu ne diyor? Artar diyor. Bu yanlış. B'ye baktık. Destek M noktasına kaydırsa azalır diyor. Bu ifade de doğruydu çocuklar. Ben dalgınlık yapmışım. Kuvvet kolu artarsa dedik F azalır. Bu cevabımız B olacak. C'ye bakacak olursam eğik düzlemin eğimi küçülürse artar diyor. Bu ifade yanlıştı. Kuvvet kazancı arttı. Çünkü eğim küçülürse eğik düzlemin uzunluğu zaten artıyor. Ve kuvvet kazancım artıyor. Kuvvetim de ne yapacak? Azalacak. Çıprıktaki ipin sarım sayısı da zaten kuvveti ne yapmıyor? Etkilemiyor. Bundan dolayı cevabım B şıkkı olacaktı. 7. soruya geleceğiz. Bakalım 7. sorumuz. Eğik düzlem bir cismi dengelemek için uygulanması gereken kuvvetlerle ilgili aşamaları belirtilen deney yapılıyor. Eğik düzlemde bir cismin ağırlığı önce ölçülüyor dinamometre ile. Ben ne yapacağım? Cisim yüksekliği değiştirebilir ve sürtünmesi önemsenmeyen, bakın sürtünme önemsenmiyor. Dinamometre ile dengelenmiş cisim. Bakın cismin 50 Newton olduğu gözüküyor. Eğik düzlem kullandığımda bakın kuvvetim ne olmuş? 30 Newton olmuş. Eğik düzlemin açısını artırmışım. Yani yüksekliğini artırmışım. Yani şu aradaki açım da arttı. Dolayısıyla eğim arttı. Bakın buradaki bana uygulanan kuvveti soruyor. Bu kuvvetle ilgili ne söylenebilir diyor. Bakın burada biz burada eğik düzlemin kuvvet kazancı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bakın 50 Newton'luk olan cismim 30 Newton'lukta ne yaptı? Çekilmeye başladı. Buradaki açım daha küçüktü. Açım ne yaptım? Artırdım, büyüttüm. O zaman ne yapacağım? Ben kuvvet açı küçüldükçe benim kuvvetten kazancım fazlaydı. Demek ki buradaki 30 Newton'dan ne yapacak? Büyük olacak. Kuvvetim artacak. Bakalım. Eğik düzlemin yüksekliği artan uygulanan kuvvet azalır diyor. Bir kere yükseklik artan kuvvetim azalmaz. Eğik düzlemin boyu kısaldığından diyor. Uygulanan kuvvet ne yapıyor? Artar diyor. Ne diyeceğim ben burada? Hayır efendim, eğik düzlemin boyu kısaldığından dolayı değil. Buradan neye bakacağım? Eğik düzlemin eğimini artırdım ben. Eğik düzlemin eğimi arttığım için kuvvetim de ne olacak benim? Artacak. O zaman cevabım C olacak. Eğik düzlemlerde işten kazanç olmadan uygulanan kuvvet azalır. Evet, işten kazanç yok ama kuvvet bununla alakalı bir durum değil. Cevabım nedir? C'dir. Ben eğimi arttırdım. Eğim artarsa ne yapacak? Uygulanan kuvvet artacak. Kuvvet kazancım bir nevi azalacak. Bakın burada da güzel eğik düzlemde kuvvet kazancının olduğunu göstermek amaçlı bir soru. Aynı zamanda eğim artarsa da kuvvet kazancım ne oluyor? Azalıyor. Kuvvetim de artıyor.
8. sorudayız. Bakın bir eğik düzlemli soru daha. Bir öğretmen sınıfta şekildeki düzeneği kuruyor ve öğrencinin dinamometredeki değeri azaltmak için diyor yani. Yani kuvvetimi azaltmak için ne demiştim ben burada? Eğimi azaltırım demiştim. Eğimi azaltmak için de ne yapacağım zaten? Kitap sayısına bakalım. Buna göre öğrencilerden gelen cevapların hangileri doğrudur? Hemen soruyu okumadan ben burada yani dinamometredeki değeri azaltmak için yapılacakları biliyorum. Eğimi azaltacağım. Buradaki açıyı küçülteceğim. Şuradaki değeri azaltacağım. Ne yapacağım? Kitapların sayısını azaltabilirim. Bakalım. Eğimi azaltacak şekilde tahtanın boyunu uzatabiliriz. Evet olabilir. Çünkü eğik düzlemin tahtanın boyu ne demek? Eğik düzlemin boyu demek. Bu boyu azalır, artarsa kuvvetim ne yapacaktır benim? Azalır. Daha fazla kuvvet, bir kere kuvveti niye ben artırayım? Artıramam. Kitap sayısını ben kuvveti azaltmak istiyorum. Kitap sayısını azaltabilirim. Evet, eğimi zaten azalması için kitap sayısı azalır. Cevabım ne olur? B şıkkı olur. Burada da ne sormuş zaten? Kuvvet kazancını artırmak için ne yapmalıyım? Kuvveti küçültmek için ne yapmalıyım sormuş. Eğik düzlemdeki bilgi buydu. Eğik düzlemde ben ne yapacaktım? Eğik düzlemin bir yüksekliği vardı H. Bir de uzunluğu vardı L. Ben ne yapacağım? L'yi artıracağım. Yani uzunluğunu, boyunu diyelim. Yüksekliği de tekrardan ne yapacağım? Azaltacağım. Bunlar kuvvet kazancını artırır. Bilgimizi konuşturacağız. Bakalım 9. sorudayız. Aşağıda bir tornavidanın farklı kullanım şekilleri verilmiştir. Tornavidanın verilen kullanım şekillerine göre hangileri yapılabilir diyor. Bakalım biz burada tornavidayı ne yapıyoruz? Vidayı tahta bloğa yerleştirmek istiyoruz. Tornavidayı döndüreceğiz. Döndürdüğümüz anda aklımıza ne gelecek? Hemen şuradan bizim çıkrık, basit makine olan çıkrığımız gelecek. Evet, burada basit makine olarak çıkrık şeklinde. Bu bakalım boya kutusunda ben ne yapacağım? Kapağını tornavidayla açıyorum. O zaman ben burada kaldıraç olarak düşüneceğim bunu. Kaldıraç. Ne yapacağım? Ben uçtan bakın kuvvet uygulamışım. Boya kapağı var şurada benim yüküm. P diyeyim yükümü. Aa, bakın şurada da dayamışım. Nereye? Kapağın o alttaki kısma ben dayamışım. Şuraya da ben ne diyeceğim? Destek diyeceğim. Şu kapağın kutusunu geçirmişim yükü. Yükü yani tornavidanın ucuna yükü geçirmişim. Desteği de şu alttan dayamışım. Bakın kuvvetin uçta olduğu bir kaldıraç. Kullanım şekillerine göre diyor. Şekil 1'de kuvvetten kazanç, çıkrıkta kuvvetten kazanç vardır çocuklar. Yoldan ne vardı? Kayıp. Maşa ve cımbız üretim amacına uygun kullanımda. Maşaya bakalım. Maşa çizdim. Cımbız da aynı zaten ikisinde. Çizdiğim zaman bakın yükün Yük uçta, kuvvetim arada. İkisinde de maşada da öyle, desteğim de uçta. Yani bu kuvvet arada olduğu bir kaldıraç. Bakın burada ama kuvvetim uçta benim. Benzerlik göstermiyor bir kere. Onun için bu ifade yanlış. Üçüncüye bakacak olursam tornavida şekil 1 ve şekil 2'de farklı basit makinalı olarak kullanmış. Evet, ne dedik? Çıkrık. Burada da kaldıraç dedik. Onun için farklı basit makinedir. Cevabım 1 ve 3'tür. 10. sorumuz güzel bir soru çocuklar. Bakalım. Özdeş yükler kullanarak oluşturmuş farklı düzenekler aşağıdaki gibi hareket durmakta. Buna göre 1, 2, 3 ile numaralı yüklerin yere uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki hangisidir diyor. Bakalım şimdi burada kaldıraç görüyorsunuz. Buradaki son düzenekte desteğim var. Kaldıraç olarak düşünebilirim. Destek. Burada ise zaten benim sabit makaram var. Bakalım burada. Çocuklar şuradan başlayabilirim. Bakın yüklerimi ağırlığına ben basınçta biliyorum. Bakın basınçla aynı zamanda basit makine ve basıncı yorumlamış. Burada basınçları için ağırlık önemliydi. Yüzeyleri zaten bakın aynı eşit. Ben ağırlık ilişkisine bakarak basınçları sıralayacağım. Bakın burada özdeş yükler diyorum. GG dediğim zaman bu ne olacak? 2G ağırlıklı cismim var ama yukarıdan da ben buna G cisim ağırlıklı yukarıya doğru kaldırmak istiyor. 2G ağırlığı. Dolayısıyla buradaki basıncım 2G'den ne olması lazım? Az olacak. Çünkü diğer taraftan G yüklü cismim bu 2G'lik cismi yukarı doğru çekmek istiyor. O zaman ne diyeceğim? 2G bu tarafa, G de 2G aşağı doğruydu. G de yukarı doğru çekmek istiyor bunu. O zaman ne yapacağım ben? Yukarı doğru G de çekmek istiyor. O zaman buna yaklaşık diyelim ki G kadar olsun. G bölü S basınca. Buraya baktığım zaman burada da yine ağırlığım G. Burada G var ama bakın çocuklar burada da G ağırlık buraya doğru düşmüş ama buradan da bir nevi de olsa bu aşağı doğru ittiğim zaman kuvveti yukarı doğru ne yapmak istiyor? Kaldırmak istiyor. O zaman bu ne olacak? Bir G'den az bir basınç kuvveti uygular. G'den az bir ne diyeyim? Basınç kuvveti uygular. Yani 2 daha büyük birden. Buraya bakacak olursam bakın burada da kendi ağırlığı var. Bir de bunun üstüne üstlük başka bir cisim de koymuş bu çubuğun üstüne. Bunun da yaptığı bir basınç oluşturuyor. O zaman bu da G'den daha fazla, G'den daha fazla basınç kuvveti uygular.
Yani o zaman 3'ün yaptığı basınç 3 daha büyük. Sonra ne gelecek? 2 gelecek. Sonra da 1 diyecek. Değer olarak da ifade edebilirsiniz. Diyebiliriz ki 10 Newton 10 Newton dediğim zaman diyelim ki G'ye. Bu ne yapacak? Yaklaşık 10 Newton'luk bir uygular. Ters yönde çünkü G bunu etki ediyor. Bu da 10 Newton'dan daha az bir kuvvet uygular. Çünkü buradaki cisim bunu hafif yani kaldırmak istiyor biraz. Burada ise zaten başka bir ağırlık konmuş. Bir G cismi daha konmuş çubuğun üstüne. Bu hem kendi yaptığı basınç bir de üstüne üstlük. Ne diyeceğiz? G'nin yaptığı basınçtan dolayı 10 Newton'dan daha fazla bir basınç kuvveti oluşturur. Onun için 3 büyüktür, 2 büyüktür ne olacak? 1 olacak cevabımız.